Geçen dokuz yüz elli bin liraya bir tane yer geldi. Moritanya'da değil, Uganda'da değil, Papua Yeni Gine'de değil, İstanbul'un dışında değil. Ya İstanbul'da Fatih, şeyde, Bakırköy'ün karşısında Bahçeli Evler var, Bahçeli Evler'de. Bodrum kat. İçinde de on beş bin lira kira var, kiracı var. on tane arkadaşıma yolladım. Hepsi okumuş çocuklar böyle. Mandarin dak çantalar, bilmem ne Louis Vuitton'lar falan filan böyle alıyorlar. iki yüz bin lira civarında gelirleri var. Böyle beyaz yakalı iyi pozisyonda. Bir şeyler de almamışlar bugüne kadar. Hani diyorum ya abi diyorum bugüne kadar almadığınız fırsatlar kaçıyor.
Hadi.
Mıy, hadi, hadi bir şey anlat. Mıy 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 mıy. Yani işte Trump geldi daha beter olacak diyorlar. Resesyona girecek diyorlar. İşte Türkiye'de erken seçim olur mu diyorlar. Yok işte şu ekonomisti okudum böyle diyor.
Bu arada gitti tabii değil mi o daire?
on saniyede gitti. Alan kim? Yine diyorum. Yine e, kabzımallık yapan e, orta düzeyde ama büyük değil bir hanımefendi. Hem de hanımefendi hem de kabzımallık yapan bir hanımefendi. Çok takdir ettim kendisini. Aldı ya.
Ben de takdir ettim kendisini.
Ablacım dedim ya benim okumuş arkadaşlar böyle aslan gibi yiğit delikanlılar. Mıy mıy mıy. Ya ne olacak Mert ya? Alınmış alınmıştır diyor enflasyon olan ülkede diyor. on beş bin lira kira oranı altı yılda amorti ediyor diyor. Benim böyle diyor daha on tane daha yerim var biliyor musun diyor.